Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir üzücü haberi sizlerle paylaşmak istiyorum. Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç boşanıyorlar ve boşanma günleri Adalet Sarayı'nda boşanma günleri ve sizler için takdim ediyorum. Demet Özdemir'in gelişini, Oğuzhan Koç'un gelişini ve çok güzel bir düğün yaptılar. Çok güzel evlilikleri gitti. Sonunda anlaşamadılar ve boşanma kararı aldılar. Boşanma kararını sizlerle paylaşmak istedim. Çok kötü haber ve ikilinin çok güzel yakışıyorlardı. İkili birlikte çok güzel görünüyorlardı. Sizler için ikilinin bu üzücü haberini sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç resmi olarak boşandılar ve Adalet Sarayı'nda boşanıyorlar. Sizler için de en yeni karelerini ve yeni görüntülerini sizlerle paylaşım etmek istedim. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Oğuzhan Koç'un gelişini de sonraki videomda görebilirsiniz. İyi seyirler. Hoşça kalın.